Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin. Bugün aklımızda kalanlara, bize dokunanlara dair bir hikayenin izinden gideceğiz. Gestalt eğitimine başladığım ilk gündü. Yaklaşık yirmi beş kişiydik. Korona dönemi hepimizin evine kapandığı, minicik ekranlara sıkışıp kaldığı bir dönemde uzun zamandan beri istediğim bir eğitime başlayacak olmak beni çok heyecanlandırmıştı. Sevgili Nita gelirken yanınıza mutlaka bir çiçek, bir bitki getirin diye tembihlemişti bizi. Hadi bugün değişik bir tanışma yapalım dedi. Herkes yanında getirdiği bitkiyi göstersin ve şu an bulunduğu ortamı tanıtarak kendini anlatsın. Sırayla başladık anlatmaya. Hangi bitkiyi ya da hangi çiçeği getirdik? Neredeyiz? Neler hissediyoruz? Kimimiz yazlığından katılıyor, pencereden gösterdiği nefis manzarasına heyecanı ve merakı eşlik ediyordu. Kimimiz evinin salonundan katılıp bugünün kendi için çok özel ve anlamlı olduğundan, bu nedenle özel bir davete gider gibi hazırlandığından bahsediyordu. Kimimiz bahçesinden, kimimiz ofisinden. yirmi beş kişiyi dinledikten sonra aklınızda ne kaldı? Kimlerin söylediğini hatırlıyorsunuz diye sordu hoca. Düşündüm. Tüm dinlediklerimin arasında dikkatimi cezbeden, aklımda kalan kimlerdi diye. Çok net bir şekilde üç kişi kalmıştı aklımda. Biri tüm işini evin salonunda yaptığını, iş psikolojisinden çıkmak için yatak odasından bağlandığını söylemişti. Odasında sevdiği bir dekoru vardı. Bir de her gördüğünde ona kayınpederini hatırlatan bir çiçek. Düğünden birkaç gün önce geçmiş olsun dileğiyle gönderilen bu çiçeği hastane çıkışı kucaklarına alıp evlerine getirmişlerdi. Bütün evlilik hazırlıkları hastalık hüznünün gölgesinde tamamlanmış, düğün gecesi ölüm haberiyle sarsılmışlardı. Çiçeği her gördüğünde ölümün hüznünü, yanında olamayışlarının acısını hissediyor, ondan kalan bir anı olduğu için evden uzaklaştıramıyor, bununla birlikte her baktığında kendini suçlu hissediyordu. Diğer iki kişi, biz çiçek getirmedik çünkü bakamıyor, çiçekleri öldürüyoruz dediler. Her suçluluk kelimesini duyduğumda kulaklarım biraz daha dikleşiyor. Yazık ya, niye bu kadar kendilerini suçluyorlar diye kendi kendime konuşuyor, yadırgıyordum. Profesör anlatmaya devam etti.
Bugün burada bir ortamı, bir müziği, bir çiçeği anlatmış gibi göründük ama hepsi kendimizle temastı. Neye önem verirsek şeklimiz o olur ve ihtiyacımız önem verdiğimiz şeyi barındırmak olur. Esas temas manadır. Şeklin ardındaki manayı gördüğünüzde şeklin anlamı kalmaz. Aklınızda kalan şey sizde karşılık bulan şeydir. Sana temas eden şey sende bir ihtiyacın habercisidir. Hepimiz birbirimizin aynasıyız. Sizdeki karşılığın ne olduğuna bir bakın dedi. İşte o an şimşek çaktı. Kızımın doğduğu yıllarda bozulan düzenim nedeniyle ona gönlümce zaman ayıramadığım, kendime ait kaygılardan, korkulardan, endişelerden bedenen birlikte olsam bile zihnen olamadığım için yıllarca kendimi suçlamıştım. Gestalt eğitimine katılmamın temelindeki sebeplerden biri de, hatta en önemlisi de kendi suçluluk duygumla baş edebilmek ve ergenlik dönemindeki kızımla daha sağlıklı ilişkiler kurabilmekti. Bu nedenle o kadar katılımcı arasında sadece benim derinlerdeki duygumu bana yansıtanlar, bana ayna tutanlar aklımda kalmıştı. Bu farkındalıkla kızımın duygusal tuzaklarına yaklaşma cesaretini gösterip, dikkatimi yapamadıklarımdan çekip kendi koşullarımda elimden gelenin en iyisini yaptığım bilincine çevirince kızımla ilişkimiz gerçekten değişmiş, bağlarımız güçlenmişti. O gün bugündür gündelik hayatta temas ettiğim, aklımda yer eden her şeye bakarım ben. Bu bana ne hissettirdi? Ben de bana dair söylemek istediği ne var diye. Sen de bak istedim kendine. Sen de yer eden, sana temas eden neler var etrafında? Yaşamda neleri yadırgarken ya da yargılarken buluyorsun kendini? Düşünmek ister misin üzerine? Sen de nereye dokunuyor? Neyi değiştirmen, dönüştürmen ya da kendinde neye sahip çıkman için elçilik ediyor? Bir sonraki podcast'te görüşünceye dek kendinle kal, hoşça kal.